Merhaba arkadaşlar, Aşkçıyız kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yeni Hayatan Türkçe'mizde devam eden her gün sevilen, izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tanrı kalmayı başarmış, Kümanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerimsin. Özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz. Sizler de dizi ilericili sevilen oyuncularımız ilericili yepyeni videolardan anında ilç haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımıza mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Kanalımızda şu videolarımızı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Hoşçakalın değerli izleyiciler. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle sizleri çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Hoşçakalın arkadaşlar.